Linux bilgi alma ve az da olsa ortam değişkenlerini göstereceğim. Özellikle sızma testlerinde çok önemli, hedefte yetki yükseltmek için kullanılıyor. Aynı bilgiye birden fazla yol ile ulaşmak da mümkün. Distro ile ilgili bilgi verir. Linux distro ile ilgili bilgi verir. Dağıtım ile ilgili bilgi verir. Sistem hakkında bilgi almak için kullanılıyor. Tek tek de bakabilirsiniz. Tüm bilgilere aynı anda da ulaşabilirsiniz. Sistem donanımı ile ilgili bilgi veriyor. Makine ile ilgili versiyon bilgilerini veriyor. Tire tire help ile istersek sade bilgilere de ulaşabiliriz. Yardım alma komutlarını önceden göstermiştim. Makine adı, makine IP'si, kim olarak sisteme girildi, aktif kullanıcı ve login saatini gösteriyor. Tüm bilgileri gösterir. Linux çalışma seviyesini gösterir. Seviye 0 sistemi kapatmak için kullanılıyor. Seviye 1 tek kullanıcılı konsoldan kullanılıyor sadece. Grafik arayüzü olmuyor. Ağ erişimi yok. Seviye 2 çok kullanıcılı tekrar konsol modu var. Ağ erişimi yok. Seviye 3 çok kullanıcılı konsol kullanımı var. Ağ erişimi de var. Seviye 4 burada çok bir şey yok. Daha çok yazılımcılar için. Seviye 5 çok kullanıcılı grafik arayüzü. Bizim kullandığımız GUI yani. Seviye 6'da yeniden başlatmak için kullanılıyor. Burada N5 veya da R5 yazar. İşte seviye 5'te olduğumuzu söylüyor. Sistem ne kadar açık. Aktif kullanıcı oturum açma saati ve son açtığı uygulama bilgisini veriyor. Uygulama ve komut path'ini gösterir. Man klasörlerinin de yerini gösteriyor. RAM ile ilgili bilgi verir. CPU ile ilgili bilgi verir. Sistemin anlık performansı hakkında genel bilgi verir. Buraya herhangi bir değer verirsek o saniye cinsinden gösteriyor. Mesela 3 verdik, 3 saniyede bir sistemin performansını gösteriyor. Bellek bilgisini gösterir. Tire M yazarsak megabyte cinsinden, tire G yazarsak gigabyte cinsinden. Tarih bilgisi, saat bilgisi gösterir. Dosyaları ve dosya türlerini gösterir.
Dosya, belge veya da bir programla ilgili bilgi veriyor. Ben PHP dosyasını açtığım için normal gösteriyor fakat yetki yükseltme saldırılarında program veya belgeleri incelemek için kullanıyoruz. Kullanıcının zamanlanmış görevlerini listeliyor. Fiziksel ve mantıksal diskler hakkında bilgi veriyor. Disk bölümleriyle ilgili bilgi veriyor. Fiziksel diskler hakkında bilgi veriyor. Burada maj disk tipi, min de aynı diskleri birbirinden ayırmak için kullanılıyor. RM çalıştırılabilir mi? Ro da sadece okunabilir mi demek. Fdisk-l ile benzer bir komut fakat daha sade bir çıktı gösteriyor. Fdisk programı diskleri bölmek için, birleştirmek için kullanılan bir araç aslında. Mount edilen disklerin ID'lerini gösterir. Diskte bulunan hataları denetler. Ben şimdi kullanmayacağım çünkü Kali'yi boot olarak kullandığım için işlem uzun sürebilir. Son komutlar ortam değişkenleri. İstenilen bilgiye kısa yoldan erişmek için kullanılan değişkenlerdir. Oturumdaki kullanıcının shell'ini ifade eder. Oturumda olunan kullanıcıyı ifade eder. Oturumdaki kullanıcının ev dizinini ifade eder. Sistemin dilini ifade eder. Ortam değişkenlerini printf ile görebiliriz.